Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İki kişilik birimiz köpek olacak, birimiz insan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet emin olsun. Başlayalım oyuna. Evet hadi hemen oyuna başlayalım. Hadi bakalım gel sen de başla. Heh, tamam neyse. Ben de geliyorum. Nereden geçeceğiz ilk önce? İlk önce. Buradan birimiz köpek olacak ayrıca. En neyse. Ee, ilk önce sen şey ol sen. Ee, insan. İkinci insan ben mi olayım? Evet en iyisi. Ben de şey oluyorum. Tamam. dört tane içinde bağlanacağız arkadaşlar. Şimdi Ayıcık da oyuna girdi. Evet başlıyoruz. En iyisi hadi bakalım başlayalım. Ha, evet. İlk önce nereden gidiyoruz? En iyisi buradan başlayacağız Missis. Buradan değil mi? Evet en iyisi. Ya dur hayır bekle dur. Ha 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 ha. Ben ben ben. İyi çocuğu seviş. En iyisi ben köpeğim. Oh. Hayır dur sakin ol. Dur dur tamam. Gel hadi gel bakalım. Hadi paşam gel. En iyisi ben her zaman hazırım ya. Ben ne varsa her zaman hazırım. Tamam hacı sakin ol. Şimdi burada ne yapacağız? Ben maviden geçeceğim. Sen de kırmızıdan azıcık. Evet eminsin. Ben de öyle düşünüyorum. Aa düştüm. Ayıcık aferin. Çekiyorum seni gel. En iyisi çek beni. Çekiyorum. İyi ben de çıkmaya çalışıyorum. Hadi Ayıcık. Burada düşmezsin. Heh çekiyorum en iyisi geldim. Heh tamam. Oh be Ayıcık. Burada ne yapacağız şimdi? En iyisi buradan ben geçeceğim. Ben de senin için kapıyı açacağım bak. Aa evet. Ha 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 paşa geldi paşa. <laughs> Ayıcık sakin ol tamam. Buraya da burada ne yapacağız? En iyisi buradan ikiye boyut alacağız. Vay. İyi tamam burada o zaman. Burada. Şimdi. En iyisi buradan geçeceğiz. Basalım mı? En iyisi hazırım ben. Bas o zaman. Ayıcık ne yapıyorsun? Ey nasıl ya? Öldük. İyi ki çevatı aldık Ayıcık. Dur o zaman. Bekle. Koş. Oğlum bana vurdular şimdi. En iyisi niye böyle oluyor? Bilmiyorum ki Ayıcık. İkimiz de düşüyoruz. Ya Ayıcık sakin ol bir. En iyisi ya. <laughs> Düşüp düşüp durduk. Şöyle dur. Bekle. Evet devam ediyoruz. En iyisi hadi gel. Tamam tamam dur.
Tamam Paul. En iyisi gel hadi. Tamam dur, resetleyeceğim ben. Şimdi bekle. Çevreti geri aldım zaten. Ana başa, aa, başa gelmişim. En başta değilsin, gel. Dur dur. En iyisi bana bizi kim atıyor? Bilmiyorum ki Ayıcık. Bizi birisi atıyor. Şöyle bir dakika geçeceğiz. Bizi kim atıyor böyle ya? Bak en iyisi yine öldüm. Evet hadi sen niye ölüp duruyorsun? En iyisi ben de bir şey anlamıyorum. Hep ölüyoruz. Galiba oyunda bir sıkıntı. Anam yine öldüm. En azıcık yeter. Dur şuraya geçeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. En iyisi evet devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah düştüm. En iyisi yeter düşmek. Ya yine düştüm. <laughs> Allah kafayı yedik. Dur şimdi bekle. Arkadaşlar geçmeyi başardık. En iyisi sonunda he sonunda. Burayı ne yapacağız? Burada. Sen diğer taraftan gideceksin yine. Buradan değil mi? Evet oradan. Sen oradan, ben de buradan azıcık. Tamam mı? Tamam neyse hadi bakalım gidelim. Anam düştüm. Nasıl düşüyorsun ya? En iyisi sen orada beni orada aktif edecektin. Ha evet. Doğru, o zaman sen burada bekle. Bekle. Şimdi en iyisi şimdi ben de aktif orada geliyorum. Gel gel. Tamam buraya geçtik. Burada ne yapacağız? En iyisi yine ben geçeceğim buradan galiba buralarda. Ya bana kim seni attı diyor ya. Bir git ya. En iyisi beni atıp bizi atıp bizi, bizi atıp duruyorlar. En iyisi ben onlara çok sinirlendim. Ben de azıcık. Ben de gıcık oldum bayır. Dur lan. Nerede o çocuk? En iyisi gitti. Neyse boş ver. Onu göstereceğim günü. Adama bak ya. Bizi vuruyor. Neyse sen ben geç en azıcık. En iyisi geç oldu mu? Oldu oldu. Bunların yüzünden düşüyoruz demek ki biz. Şimdi dur bakalım. Oraya sen şimdi abi ben seni burada bekliyorum. Geç oraya. Buraya mı en iyisi? Evet. Ne var orada? En iyisi sen de bir gel buraya. İyi tamam azıcık. Dur bakayım. Perfect.
Tamam geldim. Burada ne yapacağız? Orada araba, dikkat et. E, araba var orada, evet. Şimdi ben buraya atlıyorum. En iyisi ne yapacağız burada? Bilmiyorum ki. Ha ben geçeceğim buradan, dur bekle. Buradan ben geçiyorum. En iyisi ben ne yapacağım? Sen orada bekleyeceksin. Şimdi ben buraya geçeceğim. Hayır. Ha çıktım. En iyisi ben gelemiyorum ama. Sen orada durur musun? Ee, köpek sahibinin daha yüksek zıplama. Şeybot'u buradan alacağız. Evet, Şeybot'u orada mı? Evet. Heh, ben de çıktım şimdi. Çıktın mı? Evet. Neredesin? Ama hadi sen oradan çıkamazsın. Dur. Bekle. Ben şuraya geçeyim. Hadi aldım. Acil reset yapabilirsin. En iyisi yapıyorum. Yap yap yap. Sen geleceğim buraya. En reset yaptım. Tamam şimdi sen buraya geleceksin. Çünkü çevreti aldım. Heh, en iyisi geldim ben de. Tamam güzel. Hadi bakalım şimdi. Burada ne yapacağız? En iyisi sen ne yapıyorsun gerçekten? Sen de, ben de mavi gözükmüyor. Sen de en iyisi ben de kırmızı gözüküyor. Demek ki ben seni siyah diyeceğim. Nasıl yani? O buton, orada buton var ya en iyisi. Evet ona bastım. Şimdi sen geçeceksin. Aa evet. Burada ne oldu şimdi? Neyse ana ya kim vurdu bana? Bize kim vuruyor ya? Çabuk gel azıcık. En iyisi geliyorum ha. Azıcık ne oldu burada ölmeyek. En iyisi ölsek ne olacak zaten? Hadi çekiyorum. En iyisi geliyorum ha. Gel. Hadi ah çıktım. Bizi birisi vuruyor ya, anlamıyorum ki. Buradan gel azıcık. Buradan gideceğiz. En iyisi o da mı? Evet gel buraya. Sen geç. Oraya. Tamam en iyisi geçtim. Ben hemen geleyim. Tamam buraları geçtik. En iyisi orada şey kırmızı top gelmiyor muydu ya? Yine öldüm. En iyisi bana yine beni beni bir birisi burada. Çünkü oradan şey oradan şey geliyor azıcık. Ha evet emin iyisi. Orada videonu durdur. Dur bekle. Dur.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En iyisi şöyle geçtik. Evet. Oh neyse şimdi ne yapacağız burada? En iyisi ikimiz ikiye atlayacağız. Şuraya mesela diyelim. Hı, ah, bak buraya atladım. Şimdi şuradan da şuraya atlayacağız işte, gel sen de. Gel en iyisi, ya en iyisi bu kızlar bir türlü bırakmadı bizi ya. Cidden ayrılık. Bırakmadılar abi bizi. Ya valla zaten düşürüp duruyor, düşürüp duruyorlar. İyi ki buraya geldik, gel. Buradaki. Buradan zıplamaya çalışacağız azıcık. Şimdi buraya atlıyorum. Allah! En iyisi ben seni çekemiyorum ama. Çekersin çekersin sen çek beni. En iyisi çıkıyorum. Aa ben düştüm. Ya azıcık düşüp durduk ha, düşüyoruz ha. En iyisi yine düştük. Ya en kolay yere de düştük. İnanılır gibi değil. Hı, sonunda azıcık. En iyisi hadi geçecek artık be. Sonunda bir tane video çekecektik. <laughs> Arkadaşlar yine sinir video, bozucu video oldu. Ayıcık sen benim peşimden gel. Ben buraya atlıyorum, sen de atla. Tanesi Ayıcık. Ne oldu, düşme. Hı, geç oraya. Birbirimiz iplerine takılmamalıyız sadece. Evet en iyisi. Şimdi ben buraya geldim. Burada bir yere düşmüştük diye hatırlıyorum. Şuraya. Şimdi şurada düşmüştük. Gel arkamdan. Sakin ol. Sakin bir şekilde gidelim. Kendisi şimdi geç oraya yine. Geçtim. Sen gel. Bekliyorum seni. Tanesi. Burada ne diyor? Burada değiştirebilirsiniz diyor. Evet değiştirek mi? Değiştirek. Hadi gel sen de o. En neyse değiştirelim bakalım. Şu anda değiştiriyoruz. Evet. Aha köpek ben oldu. Köpek olmak nasıl acaba? Şöyle bakalım. En iyisin. Hadi bakalım başlayalım. Gel buraya paşam. Ay çıkmak istiyorum. Düş çık. Hadi çık oradan çık. Şimdi burada ne yapmamız lazım? En iyisi hadi bakalım. Ay ya yapış yapıştırıyor. Ha ha seni ısırırım. Seni ısırırım. Aa ısırma beni Enes ya. Isıracağım seni. Seni hepsini çok ısıracağım. Neyse. Ayıcık en iyisi valla korktun. Neyse hadi gel ben de geliyorum. Dur buraya. En iyisi sen benim arkamdan gel tamam mı? Ben şimdi ben de atlıyorum. Tamam hadi sıkıntı yok geçeriz Allah. Dediğin kadar. En iyisi sen şimdi buraya gel. Tamam geçelim. Aha çevir. En iyisi sonunda. Aa, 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 aa. Düşüyorduk en iyisi. Aa olmadı ya. Ayıcık çevir'i ben alacağım. Aldım. Sen reset yapabilirsin. En iyisi yap. Aa. Sen geleceksin şimdi buraya. Tamam mı? Tamam neyse. Geliyorum. Ah geldim. Burada ne yapacağız şimdi? En iyisi burası.
Hı, öldü işte. Oraya geçmek kolaydı Ayıcık. Orası oraya geçmek kolaydı. En iyisi yap, haydi ne geçtik. Neyse şuraya geldik. Buradan atlayacağız Ayıcık. En iyisi ben atlayayım, seni gel. Anam! Ya niye bu kadar uzun süre atlıyor, anlamıyorum ki. Oh, Ayıcık gerçekten. Fenasın gerçekten. Neyse hadi gel. Şu şekilde heh. Şimdi ben geçiyorum. En iyisi seni gel. Hoppa hava oh. Ben güçlü köpeğim. Çok güçlüyüm. En iyisi akıllıysan geçeceksin valla. Geçerim ben. Ben iyi bir köpeğim. Çok akıllı bir köpeğim Ayıcık. Ben her yeri geçerim. Vay be, akıllıymışsın en iyisi. Neyse geçiyoruz. En iyisi ben yine gelmiyorum. Gel gel. Geldim. Buraya geçeceğiz şimdi. En iyisi burada çok kötü şey oluyor ya. Burada ne yapmamız lazım? Bilmiyorum ki. Burada ne yapacağız Ayıcık? Dişimi attı şimdi. Ben de garip bir şey anlamadım. Ben atlarım, sen de gel şuraya. Ha şimdi anladım, bekle. Allah. Dolmuş. Ana öldüm. En iyisi burası çok zor. Harbi abi burası gerçekten zormuş. Dur bak. Heh, durun bekleyin şimdi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En iyisi hadi bakalım devam. Evet buraları geçtik. Ee, şimdi tek tek orayı anlamadık çok ama geçmeyi başardık yine de. Neyse. En iyisi hadi masum bir şekilde geçiş şuralarda. Geçeceğiz geçeceğiz. Ben bir akıllı köpeğim. Ben akıl zekamı çalıştırırım. Ha en iyisi hadi göreceğiz o zaman. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Burada ne yapacağız? Ha burada sen ilk önce geç sahibim. Sen geç, senden öne geçmeme izin veriyorum. Vay be, çok da gerçekten akıllı köpekmiş en iyisi. Evet. Şuraya kadar geldik. Şimdi ben şu anda ikimiz de ayrı yollardan gideceğiz ayrıca. En iyisi beni buraya attırayım, sen geç diğer tarafa. Anam. Çekmeye çalışıyorum. En iyisi yine bizi attı bizi ya. Ya kafayı yiyeceğim artık ya. Kim atıyor bizi? Ayıcık cidden biri atıyor. En iyisi sen şimdi çek. Çekiyorum çekiyorum. Sen geç. Hadi şuraya atlamalıyım artık. Hadi çekiyorum elinden gücünü, hadi artık. En iyisi ya, hayır.
Allah Allah, ben geçemem, geçtiremedim seni Ayıcık. O zaman şuraya yap. Allah, ben düştüm. En neyse al işte. İkimiz de düştük. Cidden ya. Neyse tamam, dur dur sakin ol. Şuradan geçelim bir. Tamam Ayıcık. Ayıcık ne yapıyorsun? Ya niye aşağı düşüyorsun? <laughs> Ayıcık düştüm yine yalnız, ayağım kaydı, dur. Çek beni. Heh tamam geç. Vallahi gerçekten sen nasıl ak köpeksin ya. Huu, seni ısırırım. Isırırım seni. Sen nasıl bir sahipsin? Sen nasıl bir sahipsin? En iyisi gel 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 hadi. Geç şuralarda sen geç ilk önce. Bu sesini niye geçmedin ya? Tamam ben geçtim. Sen gel şimdi. Ben kalmasın sıraya geçiyoruz. Sen de diğer tarafa geçiyorsun. Evet. Yeni bir bizi atmasın da. İyiydi. Herkes bizi atıyor bu sefer de. Vallahi ya herkes bizi atıyor. Ben geçiyorum. Hadi Ali sıra sende. Sahip olarak ilk önce ben öndeyim diyorum. Ben de buraya atlamalıyım. Allah atlarım inşallah. Allah. Heh atladım mı? Tamam ben geçiyorum. Sen geçiyorum. Buradan çevirti alıyorum. Aldın mı çevirti? Evet aldım. Tamam ben de alayım. Şimdi yine değiştirme tekiş tokuş yapalım mı? En iyisi yapalım gel. Tamam ben de buraya geçiyorum. Evet. üç, iki, bir, sıfır. En iyisi köpek ben oldum. Evet köpek sensin. Ayıcık. Gel bakalım. En iyisi hadi bakalım ben de başlıyorum. Ben de ip gözükmüyor ama. İyi ya en iyisi o bazen olabiliyor. Neyse şuraya atlayacağız gel. Sen de atla. İyi bir pes edemeyiz ya. Ayıcık sakin olur musun? Bak bak çok acele ediyorsun. Hı, düştüm. Beni çek. İyi çekiyorum seni gel. Çek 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 çek. Tamam geldim. Şimdi buraya geçeceğiz gel. İyi burada ne yapacağız? Burada burada burada. Burada şey yapmamız lazım. Çok dikkatli bir şekilde gel. Arkamdan gel tamam mı? Geliyor mu? En iyisi geliyorum. Gel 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 gel. Bu şekilde dikkatli gel. Allah'ım ya ya yine bizi bizi attı. En nasıl ya yeter valla kim attı bizi? Ya vallahi yeter ya. Bir rahat bırakın oğlum. En iyisi bir rahat bırakmadan oynayak ya. Anlamıyorum da gitti valla. Ben de azıcık öyle ben de şikayet edeceğim ya. Bir geçemedik orayı geçemiyoruz bir türlü. Haberin var mı Ayıcık? Evet en iyisi geçen ben de çok sinirlendim gerçekten de. Neyse şuraları geçtik. Ne iyi gidiyorduk vallahi ne. Ne ileri ne şey yani Allah. Neyse geçtik orayı da. En iyisi neyse o şey geçek. Geç şey orada. Şey boyuta doğru gidebilsek bari.
Şu önden hemen gideyim. Gel arkamdan. Gelin en iyisi. Şimdi şey batacağım, bekle. Atmasalar beni tabii ki de. Sen yavaştan gel. Geç şey ya. En iyisi hadi çek. Çekiyorum çekiyorum dur. Geç oraya sen. Bak video şey yapacağım valla. En iyisi cidden ya, bir geçirmediler bizi. Arkadaşlar bir saniye durur musunuz? Arkadaşlar oyunu neredeyse bitireceğiz. En iyisi hadi bakalım oyunu bitirelim. Şimdi ne yapacağız? En iyisi bilmiyorum burada ne yapacağız. Yani şuraya atlayacağız. Evet. Buraya atladık. En iyisi ben de geldim. Gel. Tamam. Yine aynı şey. Allah kaçtı. En iyisi neyse olsun. Bekliyoruz. Geç geç en iyisi. Rahat bir şekilde geçecek buralarda. En iyisi buraya da geldik. Evet. Sen ne yapıyorsun? En iyisi şurada bir yere duracağız. Nasıl? En iyisi gel artık hadi. Tamam. Buraya geldik. Evet, ne yapacağız şimdi? Ana köprü kayboluyor. Evet en iyisi köprü kayboluyor. Ne yani ben buradan mı geçeceğim? En iyisi sen oradan geçecektin. Ya benimki kaybolursa? En iyisi kaybolabilir evet. Kaybolur bir an. Ama geçiyorum. Bak geçtim. Hadi. Ah, tamam ben de geçtim. Burası kaldı. Sen de gel. En iyisi giyendir. Ben buraya bastım. En iyisi oraya gidecektim. Ha evet dur. Geçiyorum. Ben de senin için basacaktım. Bekle. Şu checkpoint'i alayım. Ben checkpoint'i aldım azıcık. Sen istiyorsan hemen ölüyorum. Ölüyorum. Hatta reset yap sen. Yani neyse reset yaptım. Oyunun bitmesine ne kadar var ya? Oyunun bitmesine gerçekten fazla varmış. İyi değil neyse. O zaman arkadaşlar videonu burada bitirelim. Ee, bu kadar oynayabilir. Daha oyunun bitmesi çok var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.